Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da sıralama ve seçme konusuyla ilgili yaptığımız videonun devamı olarak biraz daha tecrübelenmek, deneyimlenmek için M E B kazanım sorularını çözmeye başlayacağız. dokuz tane sorumuz var. İlk videomuzun süresine göre biraz çözmeye başlayacağız. Çok uzarsa ikinci videoya da sarkabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde testin ilk sorusunu, bu arada testin linkini de açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Siz de yine soruları çözebilirsiniz oradan. İlk sorumuza baktığımızda arkadaşlar bizim klasik sayma probleminin bir örneği bu. İlk dersimizde de yapmıştık bunun benzerini. Diyor ki arkadaşlar, bir marketin içecek reyonunda portakallı, vişneli, muzlu ve şeftalili meyve su çeşitleri var. Tamam. Çilekli, çikolatalı ve muzlu süt çeşitleri var. Yani dört çeşit meyve suyu, bir, iki, üç çeşit de süt var. Bize ne sormuş? Bu reyonda sadece yukarıda verilen içecek çeşitleri bulunduğuna göre, bakın ne diyor? Bir çeşit içecek diyor. İlk derste yaptığımız sütlü tatlı, şerbetli tatlı sorusuna benzemiyor mu arkadaşlar bu? Bir tane seçeceğim için buradaki kaç tanesi meyve suyu, kaç tane sütün önemi kalıyor mu? Kalmıyor. Toplam kaç içeceğim var? Toplayarak sayacağız değil mi bunları? Toplayarak sayacağız. yedi seçeneğim var. E ben bu yedi taneden bir tanesini seçebilirim. O yüzden cevabım ne arkadaşlar? yedi. Peki en çok karıştırılabilenlerden dört çarpı üç on iki yapılabilirdi bu soru. O nasıl olacaktı arkadaşlar? Şöyle bir soru sorulsaydı eğer diyelim. Deseydi ki bu reyonda sadece yukarıda verilen içecek bulunduğuna göre bir meyve suyu bir de süt kaç farklı biçimde seçilebilir denseydi, o zaman şöyle yapacaktık. Meyve suyundan bir tane seçeceğim. dört tane yola ayrılıyorum değil mi? dört yol, dört tane seçeneğim var. Sonra seçtiğim meyve suyuna göre üç de süt için buradan üçer yol daha çıkacak. Üçer yol da oradan gelecek. O yüzden çarpıyorduk. dört çarpı üç on iki diyecektik. Arkadaşlar bu arada ilk videoyu izlemediyseniz onu izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü orada bu bahsettiğim yol ayrımlarından, neden çarptığımızdan, neden topladığımızdan her şeyden bahsediyoruz. Bu soruyu da bu şekilde yapmış olduk. Diğer durumu da göstermiş olduk. Buna toplama ile sayma, buna çarpma ile sayma demiştik ilk dersimizde. Şimdi ikinci soruya bakacak olursak. Diyor ki yukarıda Manisa Niğde sıfır bir sekiz dokuz sembolleri ile elde edilebilecek dört taneli şifrelerden üç tanesi verilmiştir. Bakalım.
Aynısını iki kere kullanabiliyor. Hatta dört kere bile kullanabiliyor. Demek ki herhangi bir kısıtımız yok. İstediğimiz gibi kullanabiliyoruz bunları. Tamam. Buna göre bu semboller kullanılarak en az bir tanesi harflerden oluşan dört taneli kaç farklı şifre oluşturulabilir? Evet, bakın burada bir en az ifadesi var. Şimdi şöyle yapabilir miyiz arkadaşlar? En az bir tanesi harf ne demek? Şöyle olamaz mı? Bir tane harf olsun. Dört taneli bu. Üçü de rakam olsun. Sayılar var burada. Mesela bu en az bir tanesini sağlıyor. En az bir tanesi harf diyor. O zaman iki harf olsun. Geri kalan ikisini de rakam seçeyim. Bu da olabilir. Ya da üç harf olsun. Bir rakam olsun. Bu da olabilir. Ya da dört harf olsun. Hiç rakam olmasın. Bu da olabilir. Biz bunları bu şekilde hesaplayabiliriz arkadaşlar. Ama bakın dört tane ayrı durum çıktı. Çok fazla durum var. Bunların hepsine farklı farklı şeyler gelecek. Peki şöyle düşünebilir misiniz? En az bir tanesi harflerden oluşuyor diyor ya. Hiç harflerden oluşmayan durumu istemiyor yani, değil mi? Yani şöyle yazabilir miyiz? Şuraya da en son diğer durum sıfır harf dört rakam olan durumu istemiyorum diyor. E biz peki bundan başka bir durum olabilir mi? Ya sıfır harf olur, ya bir harf, ya iki harf, ya üç harf, ya dört harf. Başka bir olasılığımız yok. O zaman biz tüm durumları hesaplayıp ve bir de burada istemediğimiz kısmı hesaplarsak ve tümünden istemediğimizi çıkarırsak aslında biz isteneni buluruz, değil mi? E öyle yapalım o zaman soruyu çözmek adına. Sonra bunlardan birini de örnek olarak yapalım. Mesela tümünü arkadaşlar. Bize dört haneli bir şifre lazım, değil mi? bir, iki, üç, dört haneli bir şifre lazım. İlk haneye siz bunu da yazabilirsiniz, bunu da yazabilirsiniz, bunu da, bunu da, bunu da, bunu da. Herhangi bir kısıtımız yok çünkü tümü. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane seçeneğim var. Peki ikinci kutuya şifre yazarken herhangi bir farklı sembol kullanın demişim. Bakın aynılarını kullanabiliyor. E yine alt seçeneğim var. İstediğimi yazarım. Alt seçenek de burada var. Niye çarpıyoruz arkadaşlar bunları bu arada? İlk dersimizde bahsettiğimiz gibi siz burada altı tane farklı seçenekten altı ayrı yol oluşturuyorsunuz. Sonra her bir yoldan altışar yol daha oluşturuyorsunuz. Hatta üçüncü için yine bir altışar yol daha oluşturacaksınız. Ve en son yine altı seçeneğim var. Yine altışar yol oluşturacağız. Ve bu böylelikle ne olacak arkadaşlar? altı kere altı otuz altı, iki yüz on altı, bin iki yüz doksan altı. Bu tümü.
Peki bizim istemediğimiz kısım hangisi? sıfır harf dört rakam. O zaman şöyle yapalım. İstemediğimiz dersek yine dört haneli bu adam. Ama hiç harf kullanmayacağım. Sadece rakam kullanacağım. Kaç tane rakam var kullanabileceğim? bir, iki, üç, dört tane rakamım var. E o zaman dört rakamdan birini buraya yazarım. dört ayrı yol oluştu. Yine rakam kullanacağım. Yine dört tane şansım var. Aynısını kullanabiliyorum. Yine aynısını kullanabiliyorum. Yine dört tane seçeneğim var. Yine aynısını kullanabiliyorum. Yine dört tane seçeneğim var. O zaman ne oldu arkadaşlar? dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört, altmış dört kere dört iki yüz elli altı. Bu da bizim istemediğimiz. Bu tamamı, bu da istemediğimiz. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Bana bu kısım lazım. bin iki yüz doksan altıdan iki yüz elli altıyı çıkaracağım. bin iki yüz elli, pardon, bin iki yüz doksan altıdan iki yüz elli altıyı çıkarırsam bin iki yüzden iki yüz çıktı bin, doksan altıdan elli altı çıktı kırk. O zaman cevap bin kırk olacak. Bakalım şıklara var mı? Burada var arkadaşlar. Peki bakın bu bir yöntemdi. Biz peki başka nasıl yapabilirdik bu soruyu? Şunları tek tek hesaplayabilirdik. Mesela bir tanesini hesaplayalım arkadaşlar. Çünkü bunun da hesaplanması önemli. Mesela neyi hesaplayalım? Bir harf üç rakam olmasını hesaplayalım mı? Şöyle aşağı inelim. Bir tane harf, bir tane harf, üç tane rakam olacak. Benim kullanabileceğim şeyler neydi arkadaşlar? Manisa, Niğde, sıfır, bir, sekiz ve dokuz. sıfır, bir, sekiz ve dokuz. Şimdi bir tane harf, üç tane rakam seçeceğiz değil mi? Yine dört haneli bu adam. Şimdi önce şuna karar vermem gerekiyor. Şimdi burada mesela ilk başa kaç seçeneğim var diye sorarsam size ne diyebilirsiniz? altı der misiniz? Demezsiniz çünkü harfle rakamı önce bir ayırmamız lazım. Yani önce harf nerede olacak, rakamlar nerede olacak onu bir düzenlememiz gerekiyor. Yani ne demek istiyorum? Bu bir tane harf nerede olacak bu dört tane hanenin? Nerede olabilir arkadaşlar? Bir tane harfin bu dörtlüde girebileceği kaç seçeneğimiz var? Şöyle olmaz mı? Mesela harf başta olabilir. Daha şöyle yapalım.
Harf en başta olabilir. Harf burada olabilir. Harf burada olabilir. Harf burada olabilir. Geri kalanlarda rakam olabilir, değil mi? Bakın bu çok önemli arkadaşlar. Yani ne yaptık aslında? Harfin yerleşebileceği yerleri önce düzenledik. Kaç tane seçeneğim var? dört. Peki buna karar verdikten sonra ne yapacağız arkadaşlar? Harf dediğim yere, mesela bunların hepsi aynı olacak bundan sonra. Onu da gösterelim. Mesela bunun sonucu şöyle olacak. Harf dediğim yere iki tane seçeneğim var. İki seçenekten bir tanesini buraya yazdım. Çarp. Artık buraya rakam yazacağım. bir, iki, üç, dört tane rakam şansım var. dört buraya, dört buraya, dört buraya. dört, dört, dört. dört kere dört, on altı, altmış dört, yüz yirmi sekiz tane buradan durum geldi. Peki ikinciye harf koyarsam, bakın bu sefer de şöyle olacak. Şuraya rakam koyuyorum değil mi? dört tane seçeneğim var. E harf koyuyorum. iki tane seçeneğim var. E rakam rakam koyuyorum. dört, dört. Gördünüz mü? Aslında sadece iki ile dördün yeri değişti. Bu da yüz yirmi sekiz. E bu da yüz yirmi sekiz olacak. Bu da yüz yirmi sekiz olacak. Ve toplamda yüz yirmi sekiz kere dörtten dört yüz seksen, otuz iki daha beş yüz on iki tane seçenek olacak. Bir harf üç rakamdan. Yani önce ne yaptık arkadaşlar? Önce harfin bu şifrede oturabileceği yerleri seçtik. Sonra gerisi rakam olduğu için ve herhangi bir tekrar kullanma durumu olmadığı için bu şekilde yaptık. Peki mesela şuraya bir de kısaca iki harf, iki rakam olsaydı ne yapacaktık arkadaşlar? İki harf, iki rakam olsaydı. Bu sefer de şöyle yapacaktık. İki harfi nereye koyabilirim diyecektik. Harf harf olabilir, harf harf, harf harf olabilir, değil mi? Şöyle bir yapalım. Şöyle olabilir. Şöyle olabilir. Şöyle olabilir. Bu baştaki durumda böyle oldu. İkincide olduğunda şöyle olabilir. Şöyle olabilir. Bunlar da ayrı oldu. Ve üçüncüde olduğunda da bu şekilde olabilir. Başka seçeneğimiz var mı? Hemen düşünelim. İlkine koyduktan sonra üç seçenek buradan geliyor. İkinciye koyunca ilk harfi iki seçenek geliyor. Üçüncüye koyunca bir harf, bir seçenek geliyor. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı tane seçenek geliyor değil mi?
Peki her birinde kaçar tane olacak arkadaşlar? Mesela bunu hesaplamak isterseniz harf harf. İki, ikisinde de ikişer seçeneğim var. iki çarpı iki çarpı. Buraya da rakam gelecek. dört rakam şansım olduğu için dört çarpı dört olacak. E bu on altı kere iki otuz iki, otuz iki kere iki altmış dört. Bunların hepsi altmış dört olacak. Yani altı tane altmış dörtten cevap üç yüz altmış, yirmi dört daha üç yüz seksen dört olacak. Peki bir de şunu sorayım arkadaşlar. Burada hep böyle elle mi yazacağız bunları? Hayır. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? dört taneden bir tane seçiyoruz aslında. Harfi nereye koyacağımızı. O yüzden burada bakın dört seçenek oldu. Mesela burada da dört taneden iki taneyi seçiyorum. Sırası önemsiz bir şekilde. Yani dördün ikili kombinasyonu aslında. İster formülden yapın ya da şöyle yapın. dördün ikilisini sıralı bir şekilde seçseydim ne yapacaktım? Önce dördünden birini seçeceğim. Sonra geri kalan üçünden birini seçeceğim, değil mi? Böyle sıralı olacak. Ama ben sırayı bozmak istiyorum. Sıra önemli değil benim için. İki tane kişi kendi aralarında iki çarpı bir olarak dizilebilir. Bu şekilde düşünüp altı bulabilirdiniz. Bakın burada zaten altı seçenek var. Her birinde de altmış dört olduğu için üç yüz seksen dört oldu. Yani bakın aslında soruyu biz bu şekilde kısa yoldan çözmüş olduk. Ama bir harf üç rakamı böyle bulabilirsiniz. iki harf iki rakamı bu şekilde bulabilirsiniz. üç harf bir rakamı da bu şekilde siz bulun mesela. Yorumlara yazın arkadaşlar. dört harf sıfır rakamı da bulun. En sonunda şunu görmemiz lazım. Şunun, şunun, sizin bulduğunuz bunların toplamının bin kırk olduğunu görmemiz lazım arkadaşlar. Bunu yorumlara yazabilirseniz birlikte tekrar kontrol ederiz. Şimdi bu soruyu da bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım mı? Bu arada anlamadığınız yer olursa hemen tekrar buna benzer üç dört tane daha soru çözeriz. Bir video daha çekeriz. Lütfen çekinmeden yorumlara yazın arkadaşlar. Hangi soruyu anlamadığınızı da yazın. Ona göre yeni sorular yazıp daha güzel, daha net bir şekilde bunları göstermeye çalışalım. Şimdi mesela buna geldik arkadaşlar. Diyor ki aralarında Doruk ve Efe'nin bulunduğu sekiz kişi arasından üç kişi düz bir sırada yan yana sıralanacaktır. Şimdi şurayı unutun şartı. sekiz kişiyi üçünü sırada yan yana sıralayacaksam bu ne oluyor arkadaşlar? üç kişi dizeceğim. Önce sekiz taneden birini seçerim değil mi? Sonra geri kalan yediden bir tanesini, sonra geri kalan altıdan bir tanesini. Aslında bu benim tüm seçeneklerim oluyor.
Tümü bu. Soruda ne sormuş bize? Doruk ve Efe'nin birlikte bulunmadığı. Bakın burada da yine benzer bir şey var. Doruk ve Efe'nin birlikte bulunmadığı demek ne demek? Doruk var, Efe yok demek. Ya da Doruk yok, Efe var demek. Ya da Doruk da yok, Efe de yok. Birlikte bulunmuyorlar. Yani yine bakın bizden üç durum istiyor. Burada kaç durum istemişti? dört durum istiyor. Böyle bir şey görüyorsunuz. Kesin aslında ters tarafta daha rahat hesaplayabileceğiniz bir grup daha vardır. Yani mesela Doruk ve Efe'nin birlikte bulunmadığı diyor ya, bulunduğu durumu tümünden çıkarabilirim. Doruk, Efe. Bunlardan başka bir durum olabilir mi arkadaşlar? Ya ikisi birlikte var, ya biri var, ya da ikisi birlikte yok. O zaman yine biraz önceki mantıkla tümünden Doruk ve Efe'nin birlikte bulunduğunu çıkarırsam istenmeyeni, yine ben sorunun çözümünü yapmış olurum. E tümünü zaten burada bulmuştuk. Ne bu arkadaşlar? elli altı kere altıdan üç yüz otuz altı. Peki Doruk ve Efe'nin birlikte bulunduğu kaç sıra var? Ona bakalım bir de. Şimdi bakın burası çok önemli arkadaşlar. Burayı şöyle yapacağız. Bize üç kişi lazım değil mi? Zaten Doruk da var, Efe de var. E bunların yanına önce ben üçüncü kişiyi bulmam lazım. İlk yapmam gereken iş, birinci iş, ilk yapmam gereken şart olan iş, benim Doruk'la Efe'nin yanına üçüncü kişiyi seçmem gerekiyor. Kaç seçeneğim var burayı seçmek için arkadaşlar? E sekiz kişiydi bunlar. Doruk ve Efe'yi çıkarın. Geri kaç kişi kalır? altı. O altı kişiden bir tanesini alıp buraya önce koymam lazım. Kaç seçeneğim var yani ilk durumda? altı tane seçeneğim var değil mi? Peki getirdim buraya koydum. Yani ne oldu mesela? Bir tane seçeneği seçtik altı yoldan. Yani şöyle oldu mesela. Doruk, Efe, diğerinin adı da Ali olsun. E bunları seçtikten sonra, alt seçenekte seçtikten sonra yan yana sıralanacaktır diyor. E bir de bunları ikinci iş benim bu seçtiğim üç kişiyi yan yana sıralamam gerekiyor. Bu ne olacak o zaman arkadaşlar? üç tane adam var burada. Üçünden birini başa koyarım. Geri kalan ikiden birini ikinci sıraya. Geri kalan da zaten sona gider. E buradan da her bir seçenekten altışar yol daha çıkacak. Ve bu şekilde sıralamış olacağım. E bunları ben ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. O zaman sonuç otuz altı olacak. Yani burada istenme, istenmeyen durum otuz altıymış. Tümünden istenmeyeni çıkarırsak ne olacak arkadaşlar? üç yüz otuz altıdan otuz altı çıktı. Cevap üç yüz olarak karşımıza çıkacak.
Peki kaç dakikamız olmuş? on sekiz dakikamız olmuş. Bir de dördüncü soruyu çözelim arkadaşlar. Bunlarla ilgili tekrar örnekler yapacağız. <clears throat> Bakın burada da yine benzer bir soru. beş kız ve dört erkek öğrenciden oluşan bir halk oyunları ekibi düz bir sırada yan yana sıralanacaktır. Hepsi sıralanıyor. dokuz kişi var. Normalde dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, birden yani dokuz faktöriyel normal şartlarda bunların sıralanabileceği şanslar değil mi? Ama diyor ki sıranın uçlarında erkekler olmak şartıyla diyor. E kaç kişiyiz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunlar sıra yazmak için gösterdim arkadaşlar. Diyor ki sıranın uçlarında erkekler olacak diyor. O zaman sizin ilk yapmanız gereken iş ne arkadaşlar? Sıranın uçlarına birer erkek yerleştirmek. Yani ne yapacaksınız mesela? Mesela ilk sıraya dört erkek var zaten. Dördünden birini seçip buraya koyarsınız. Dört tane ayrı yol oluşmuş olur. Sonra sona da erkek koymam lazım. E kaç erkek kaldı? Birini buraya koydum. Üç erkek kaldı. O üç erkekten birini de buraya koyacağım. Üçer yol daha oldu dörder yoldan. Ortasıyla ilgili herhangi bir şart var mı? Yok. O zaman ne yapacağım? dokuz kişi vardı. Biri burada, biri de burada. Geri kaç kişi kaldı? yedi. Artık yedi kişiyi istediğim gibi dizebilirim buraya. yedisinden birini buraya koyarım. Geri kalan altıdan birini buraya. Geri kalan beşten birini buraya. Geri kalan dörtten birini buraya. Geri kalan üçten birini buraya. Geri kalan ikiden birini buraya. En son kalan da buraya konur ve bitmiş olur. E o zaman benim cevabım ne oldu arkadaşlar? Bakın. Şurası zaten şuraya kadar yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bu kadar uzun sevmiyorduk. Bunu yedi faktöriyel yapıyorduk. E dört kere üç on iki zaten. O zaman on iki çarpı yedi faktöriyel oldu. Yani cevap Edirne oldu. Evet arkadaşlar, süreyi yirmi dakika yaptık. Ee, bu soru da bu şekildeydi. Diğer soruları diğer videoda çözelim. Ama ben burada bir soru daha çözmek istiyorum arkadaşlar. Şurada biz Doruk ve Efe'nin birlikte bulunduğunu yaptık ya. Bir tane de şuradan örnek yapalım mı? Ki daha iyi anlaşılsın. Şöyle bir şey yapalım bakın. Doruk var, Efe yoğu yapalım. Doruk var, Efe yok. Bu şekilde olsaydı nasıl yapacaktık? Bu seçim, bu yaklaşımı nasıl yapacaktık? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bize yine üç kişi lazım değil mi?
Peki Doruk var, Efe yoksa aslında Doruk zaten var sırada. O zaman Doruk'un yanına iki tane adam seçmem lazım önce. Toplam kaç kişi vardı? sekiz vardı değil mi? Toplam sekiz kişi vardı. E zaten Doruk'u koyduk. yedi kişi kaldı. E neydi adı? Efe'yi de koyamıyorum zaten. Geri buraya koyabileceğim altı tane seçeneğim kaldı. Yani altı öğrenciden iki tanesini önce sadece seçip buraya koyacağım. Sonra sıralayacağım. altı öğrenciden iki tanesini nasıl seçerim arkadaşlar? Bakın ilk iş yine yazalım buraya. bir, altıdan ikisini seç. Sırasız bir şekilde. İkisini seçtikten sonra sırasız Doruk'un yanına önce seçtim kafamda. Sonra en son bu üçlüyü sırala. Gördünüz mü? Yapmam gereken adımlar bunlar arkadaşlar. Nasıl yapacağım? altı öğrenciden iki tane sırasız bir şekilde seçmek istiyorum. İlk videoyu hatırlayın arkadaşlar, anlattığımız altı kişiden ikisini seç. Nasıl yapıyorduk? Normalde seçmek o kadar rahat olmuyordu. Sanki sıralı seçiyormuş gibi düşünüyorduk değil mi önce? İki tane seçeceğim ya. Önce altı taneden birini seçiyorum. Sonra geri kalan beş taneden birini seçiyorum. Ama böyle yaptığımda sıralanmış oluyordu bunlar. Mesela A B seçtiysem bu da bunun içinde. B A da bunun içinde çıkıyordu. Arkadaşlar burayı anlamıyorsanız ilk videoyu hemen izleyin. Çünkü burası çok önemli. altıdan ikisini seçerken önce sanki altıdan ikisini sıraladım altı beş diye. Sonra bu iki durumu da saydığım için burada bunların diziliş sayısına bölüyorum. <coughs> Zaten buradan da kombinasyon formülüne gitmiştik ilk videoda. E o zaman ne oldu bakın bu. Şunlar gider, üç kalır. on beş tane seçenek var. Yani altıdan ikisini seçmek on beş arkadaşlar. E artık elimde Doruk var. İki tane seçtiğim arkadaş var. Artık bu üçlüyü rahatça dizebiliriz. Üçlüyü sırala. üç, iki, bir. Buradan da altı geldi. E buradan on beş tane ayrı yol var. Hepsinden altışar yol varsa sonuç ne olur arkadaşlar? doksan olacaktır. E bakın zaten Doruk yok, Efe var da aynısı olmayacak mı? Yine doksan olacak değil mi?
Hatta Doruk yok Efe yok'u da yapalım. Gelin arkadaşlar. O da anlaşılsın. Onu da şurada yapalım. Biraz uzattık ama bunlar önemli arkadaşlar. Doruk yok, Efe yok. Bu sefer de şöyle olacak. E ben sekiz kişiyim zaten. E Doruk'u da koymuyorum, Efe'yi de koymuyorum. E bana geri kaldı o zaman altı kişi. altı kişiden üç tane direkt sıralarsam soru bitiyor değil mi? En rahatı bu oldu bakın. Önce altıdan birini koyarım. Sonra beşten birini koyarım. Sonra da dörtten birini koyarım. altı kere beş otuz. otuz kere dört yüz yirmi. Bakın ne yapmış olduk arkadaşlar. Böylelikle aslında şöyle bir şey yaptık. Şu Doruk var, Efe yoktan doksan tane geldi. E ha Doruk var, Efe yok. Ha da Efe var, Doruk yok. Yine sayılar aynı olacak değil mi? Bir şey fark etmeyecek. Buradan da doksan gelecek. E buradan da kaç geliyormuş? yüz yirmi. E bakın zaten biz ne hesaplamıştık? üç yüz hesaplamıştık. doksan doksan daha yüz seksen, yüz yirmi daha üç yüz olacaktı. Bu da yine kanıtlamış olduk arkadaşlar çözümümüzü. Evet arkadaşlar dört soru çözdük. dört mü çözdük? Evet, dört tane soru çözdük. Konu biraz zor arkadaşlar. Anlaşılması da güç olabilir. O yüzden önce ilk videoyu izlemenizi, eğer hala izlemediyseniz, sonra gelip bunu tekrar dinlemenizi öneririm. Bir sonraki videoda alttaki soruları da çözeceğiz. M E B kazanım sorularını hepsini tamamlayacağız arkadaşlar. Sonra zaman geçtikçe bir sonraki videolarda faktöriyel, binom açılımı, onlara da giriş yapacağız. Ama şimdilik bu soru çözümleri çok önemliydi. Bunları iyice anlayıp, orada linki de göndereceğim aşağıda açıklamalar kısmında. Oradan tekrar siz de çözebilirsiniz istiyorsanız. Ama dediğim gibi herhangi bir yerinde anlamadığınız bir yer varsa ikinci soru olur, üçüncü soru olur, dördüncü soru olur. Dakikası olarak mesela verebilirsiniz yorumlarda. Orayla ilgili aynısından mesela dört tane, beş tane, altı tane bir video daha çekeriz. Sürekli soru çözeriz arkadaşlar. Anlayana kadar devam ederiz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı çok seviniyorum arkadaşlar gördükçe. O yüzden hepinizden bekliyorum bu tarz şeyleri. Bu arada abone de olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.